Arkadaşlar herkese selam.
Selam.
Bugün Türkiye'de çok popüler bir marka ve çok popüler modeli Tiggo sekiz Pro'yu test edeceğiz. Volkan Demirkuşak'la birlikte uzun yol testine çıkacağız. Sürüş performansı, konfor özellikleri ve yakıt tüketim değerlerini bakacağız, değerlendireceğiz.
Evet Ufuk abi güzel söyledin. Yaklaşık önümüzde dört yüz kilometrelik bir macera var ama dediğin gibi Çin'e beraber gittiğimizde çok ilgi çeken, çok teknolojisiyle bizi etkileyen bir markaydı. Türkiye'de de en çok sorulan, sınıfının en çok satılan, D segmentinin en çok satılan S U V'siyle birlikteyiz.
Arkadaşlar rotamız Kaz Dağları. Volkan'ın söylediği gibi bizi beş saat yaklaşık da beş yüz kilometrelik bir yol bekliyor. Dolayısıyla bu otomobilin uzun yoldaki performansını en iyi şekilde test edeceğimize inanıyorum ben.
Aslına bakarsan boyutlarıyla da böyle bir dev bir otomobil, yani dört bin yedi yüz yirmi, yaklaşık dört nokta sekiz metre, yedi koltuklu, hem önünde hem arkasında kocaman alanlar var. İçeri baktığımız zaman konforlu detayları da hepsini anlatacağız size ama otomobilin boyutları falan da çok enteresan.
Arkadaşlar yeri gelmişken biraz da otomobilin tasarım özelliklerinden söz edelim. Ön tarafa baktığımızda artık çok alışık olduğumuz bir ızgara var. Volkan bu ızgarayı gören artık bunun bir Chery olduğunu, Chery imzası taşıdığını biliyor.
Çok çok net bir D N A özelliği gibi oldu. Arkadan, yani aynadan baktığınız zaman da görebileceğiniz bir özellik. Bence bu led farlar da hakikaten önemli. Yani hem sürüş kabiliyeti, aslında biz teknoloji olarak diyoruz ya, özellikle akşam sürüşlerinde gerçekten güvenliği garantiye alan bir sistem. L E D teknolojisinde zaten üzerine yazmışlar.
Evet, gündüz farları var ve e, normal farlar, led farlar ve marka bu konuda da çok iddialı olduğunu söylüyor. Aydınlatma konusunda iyi değerler var.
Daha önce ben Omo, Omoda beşi de Tiggo yediyi de Tiggo yedi Pro'yu da kullanmıştım. Tiggo sekiz Pro'da bunların zaten abisi niteliğinde biz bu otomobille Çin'de daha tanışmadan bir arka koltuğunda bize bir seyir yaptırmış, sürüş yaptırmışlardı.
Evet.
Bayağı konforlu yani, bu otomobilin arka koltuğunda da gezebilmek çok önemli dedim ya. dört nokta yedi metre, yani bak, yüksekliğe bakın bu arada.
Şöyle gelelim o zaman. Şöyle bir gelelim.
Bak boy
Evet, uzunluk dört nokta yedi arkadaşlar.
şöyle
Yükseklik bir nokta yedi, genişlik de bir nokta sekiz. Yani bu bir D S U V olduğunu kanıtlayan rakamlar.
on sekiz inçlikte jantlarımızın olduğunu da söylemekte.
Tavan rayları var. Bu da otomobile bir şık, güzel tasarım kazandırıyor.
Ben sana şimdi bagajı da göstereceğim.
Hadi.
Bayağı bir bagaj var ve otomobilin üç sıralı koltuklu olduğunu söylemekte fayda var. Gel abi. Şimdi biz yola çıkmadan önce dört kişilik bütün bagajlarını bu otomobilin içine sıkıştırmaya çalıştık.
Elektrikli bir bagaj kapağımız var. Tabii ki bu tuşla kapanabiliyor. Üçüncü sıra koltuklar oldukça kolay bir şekilde yatırılabiliyor ve dört yüz yetmiş dokuz litre üçüncü sıra harici bir bagaj hacmi var. Bayağı da büyük.
Evet, yani bir D S U segmentindeki bir araç için oldukça ideal. Şöyle baktığımızda burada da stop farların devam ettiğini görüyoruz, led farlar.
Tabii bir yandan da stopların detaylarına bakmak lazım. Benim hoşuma giden detaylardan bir tanesi çift egzoz girişi. En azından görsel anlamda böyle bir insanı tatmin ediyor. Tiggo sekiz Pro yazısı ve iki yüz doksan T yazısı. Burada T'den anlayacağınız gibi otomobil turbo benzinli çift kavramalı şanzımana sahip olan bir versiyon. Tabii sürüşteki hislerimizi, detaylarımızı Ufuk abiyle yapacağımız yaklaşık dört yüz kilometrelik maceradan çıkartabiliriz ama yani yüksekliğe bakar mısın Ufuk abi? Yani bayağı yüksek bir otomobil ve ayrıca yerden yüksekliği de iyi. Yani olası, yani ben yoldan dışarı çıkacağım, bir yerlerde gezeceğim ama zeminde kötü de kafanızda bir soru işareti bırakmayacak bir tasarım.
E, peki o zaman direksiyon sana emanet.
Hadi otomobili direksiyona ben geçiyorum. Tiggo sekiz Pro ile İstanbul'dan İstanbul'dan çıktım köprüsü diyorum. Buradan yola çıkıyoruz. Kaz Dağları'na doğru rotamızı kırıyoruz.
Bakalım bizi neler bekliyor. Hoşça kalın.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, otomobilin direksiyonun başına geçtim. İlk kullanan şanslı kişi benim. Koltuğumu çok güzel bir şekilde ayarladım. Şunu söyleyeyim hemen size, koltuk ayarı çok kolaylıkla yapılabiliyor. Elektrikli, hafızalı, ısıtmalı ve soğutmalı. Ve bence Ufuk abi koltuk bel destekleri değil mi? Bayağı iyi ya. Çok güzel kavruyor.
Yani markanın biliyorsun bu D S U segmentinde amiral gemisi.
Evet.
Yani ve dolayısıyla koltukların kalitesi, iç mekanın kalitesi arkadaşlar hakikaten dikkat çekici. Ben koltukları çok beğendim.
Deri çok güzel bir malzeme.
Deri tabii ki.
Değil mi? Bayağı böyle beli güzel dolduran güzel bir deri var. Biz şimdi yola çıktıktan sonra yaklaşık sıfırladığımızdan itibaren bir kırk beş kilometrelik bir yolu geride bıraktık Ufuk abi. Şu anda abi ortalama sekiz nokta dört ile gidiyoruz.
Kaç yakıt tüketimimiz nedir?
yüz yirmi kilometrede otoyol hızını takip ediyoruz. Tabii bütün yol boyunca biz ideal sürüş pozisyonunda ve ideal seyir hızında gitmeye gayret edeceğiz. Trafik kurallarına riayet edeceğimizi de e, hatırlatmakta fayda var. E, çok güzel bir Apple CarPlay ekranı var Ufuk abi önümde. on iki nokta üç inçlik ikişer tane ekran var değil mi?
Evet. Hem gösterge paneli hem de multimedya ekranı on iki nokta üç.
Bayağı güzel.
Evet, CarPlay.
Ve dokunmatik hissi de şöyle bir bakalım izleyenlerimize gösterelim. Yani hani tepkisel ve sezgisel anlamda bir sorun yaşatmıyor. CarPlay'i de ben telefonumdan Wi-Fi ile de bağladım. Yaklaşık önümüzde üç yüz altı kilometrelik bir mesafemiz varmış. Burada da bir ekran daha var.
Evet, bu ekranda arkadaşlar enteresan, sadece klima ayarları için yapılmış sekiz inçlik bir display ekranından söz ediyoruz.
Aynen öyle.
Buradan bütün ayarları rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Koltuk ısıtma, koltuk soğutma, şerit takip asistanlarını da buradan e, kapatıp açabiliyorsun Ufuk abi.
Dereceyi ayarlayabiliyorsunuz.
Bu da pratik yöntemlerden bir tanesi. Ben bu havalandırma ızgaralarını, mazgallarını beğendim. Yani otomobil böyle dışarıdan bakıldığı zaman büyük, heybetli. İçeriden baktığın zaman da sanki böyle Premium'a böyle değil mi? Doku, dokunan, ha, böyle bir merhaba ben premium'a gelebilir miyim diyor.
Bir göz kırpıyor. Göz kırpıyor.
Onunla ilgili detayları da aktaracağız. Başka markalar da var tabii.
Evet. Çünkü arkadaşlar hani şöyle baktığınızdaki e, kapının kollarına baktığımızda güzel dikişler var.
Değil mi?
Bu dikişler <laughs> premium markalarda çok e, şeydir, bayılırlar.
Dikişler çok güzel. Bayılırlar. Bir de direksiyon üzerinde de var bak aynı. Oradan da bu arada direksiyon da güzel. Direksiyonda bir bilgi daha vereyim. Kulakçıklar falan filan da var yani aslında hem premium hissi var hem de kullanılabilirlik kolaylığı anlamında ve performans anlamında faydalı şeyler koymuşlar. Detayları birazcık daha aktaracağız. İstersen iç mekandaki şeyleri anlat.
Şu, şu şeye gelmişken, orta konsola gelmişken bunu da biraz anlatalım. E, işte bir vites seçici var. Tam ortada konumlandırılmış. Ondan sonra burada da aslında çeşitli düğmeler var. Bu düğmeleri de koymuşlar ki klimada bilmiyorum belki bir şeylik olursa, kullanamayan birisi olursa.
Yani bir de ben açıkçası Ufuk abi şeyi çok seviyorum böyle. Bazı düğmelerin olmasını seviyorum. Mesela burada evet parmakla böyle ittirip gelebiliyorsun klima kontrolünde ama buradan havalandırmanın fanını da kolaylıkla açabiliyorsun. Hem sende hem bende var.
Yani alışık olmayanlar için dokunmatik ekran, multimedya ekranındaki kumandalara buradan da rahatlıkla ayarlanabiliyor. Aynı zamanda şöyle baktığımızda start stop'u burada görebiliyoruz. E, Vites ayarlarını burada görme şansımız var. Aynı zamanda da burada modları ayarlayabiliyoruz. Mesela şu anda hangi modda gidiyoruz?
Şu anda spor modunu aldın ve hemen gösterge ekranı kendini kırmızıya çevirdi ve otomobil birazcık daha atik bir hissiyata kapıldı.
Evet. Ha, evet. Eko.
Eko'da gidiyoruz. Sakin sakin oh.
Eko'da mı gidelim yoksa bir daha var, bir normal var.
Bir de normal modumuz da var. Bu da mavi oluyor bütün gösterge ekranı ve hakikaten şık güzel bir gösterge ekranı. Bu arada gösterge ekranı içerisinde pek çok şeyi kendinize uygun şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyon üzerindeki buton sayesinde sola ve sağa ittirerek e, isterseniz gösterge ekranındaki bilgisayarları tamamen değiştirebiliyorsunuz. Biz şu anda ben yol ortalamalarını kontrol etmek için e, gidiyorum. Şu anda otomobil yüz yirmi iki kilometre hızla gidiyor. iki bin devirdeyim Ufuk abi. sekiz litreye de ortalama tüketimi ne düşürdüm. Bir yandan da iyi bir tempo ile gidiyoruz. Dediğim gibi büyük bir otomobil. Yani boyutlar anlamında baktığınız zaman hani bir ailenin bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir alan var. Arka koltuklar ki oturduk, seni birazdan arka koltuğa da getireceğim. Bir patron hissi yaşatacağım.
Peki.
Orası güzel. yedi kişilik oturma düzenlerine ben çok fazla aslında inanmam ama şöyle söylerim. Kısa süreli yolculuklar için ideal. Çocuklarınız falan varsa böyle kısa süreli yolculuklarda yedi koltuk bayağı iş yapıyor.
Evet. Şimdi ağırlığına baktığımızda bin beş yüz altmış beş kiloluk bir ağırlıktan, boş ağırlıktan söz ediyoruz. Depo elli bir litre doluyor. E, küçük, evet, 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 küçük.
Deposu küçük, ben şaşırdım.
Şimdi şeye de bakalım arkadaşlar. bir nokta altı litrelik bir benzinli motor var. yüz seksen üç beygir güç üretiyor ve iki yüz yetmiş beş Newton metre torka şey, yüz doksan kilometre maksimum hız sağlıyor.
yüz seksen üç beygir. Newton metre tork.
İşte yakıt tüketimi değerleri de sekizin üzerinde.
Aynen öyle.
Değil mi?
Biz şu anda ortalama ortalama değerlerde gitmeye gayret ediyoruz ama şöyle mesela size bir şöyle bir küçücük bir ara hızlanma yapalım.
Fabrika verisi.
Bu arada yüz yirmiden yüz kırka çıkıyorum. Yani şöyle düşünmek lazım. Bu otomobil bir performans otomobili öncelikle.
sıfır yüz zaten dokuz nokta bir saniye.
Hiç kötü bir rakam da değil bu arada.
<laughs> Kötü değil, evet.
Yani evet, yani ne iyi ne kötü ama bu otomobilin zaten bir performans otomobili olmadığını söylemekte fayda var. Ama bu boyutlarda verimli, konforlu, güzel bir otomobil arıyorsanız hakikaten Tiggo sekiz Pro burada iyi bir çözüm. Zaten Ufuk abi, yani seninle beraber biz beş ay önce Çin'e gittiğimizde otomobil markasının neler getireceğini çok da net görmüştük.
Evet.
Orada da bu otomobili hem görmüştük hem yeni markalarla birlikte gelecekler. Hem de bir yandan Türkiye'de yakın dönemde işte Omoda beşin farklı versiyonları, belki elektriklisini de getirmeyi planladıklarını bize söylediler.
Evet, şimdi Çin macerasını biraz anlatmak gerekiyor. Nisan ayında yaptığımız bu Çin gezisinde ki Çinliler biliyorsunuz artık hem Türkiye'de hem de Avrupa'da e, fırtına gibi esiyorlar. Türkiye'de onlar için çok önemli bir sahne olmaya başladı kendilerini gösterdikleri ve dolayısıyla bir fabrikaya gittik. Şimdi şöyle takım rakamlar aldım. Onları ben size paylaşmak istiyorum. Chery bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş arkadaşlar.
Çok yeni marka.
Bir devlet markası. Yani orada hem özel sektör hem de devletin kendisine ait markaları var. Bu şöyle söyleniyor. Çin'in en fazla ihracat yapan markası Chery. Ee, seksen ülkeye ihracatı var. Şu anda bir nokta iki milyon adet kapasitesi var. Üretim kapasitesi. Bu iki bin yirmi dört yılında iki milyon adede çıkacak ve çok yüksek bir ihracat potansiyelinden söz edebiliriz. Yine bakıyorum şu anda iki nokta bir milyonu Çin'in dışında olmak üzere on milyon Chery dünya yollarında dolaşıyormuş. Bu bana <laughs> çok fazla geldi.
Çok önemli, çok önemli. Yani aslında, aslında bence Çinli markaların kafasındaki, yani önündeki en büyük sorun, en büyük engel Çinli markaların Avrupa'daki müşterileriyle e, sürdürülebilirlik sorunları. Yani diyorlar ki işte yeni bir marka geldi, eyvallah birkaç sene sonra ne olur, bir sene sonra ne olur, yedek parça bulunabilir mi? Aslına bakarsanız bu soruların hepsi Çin tarafından aşılmış gibi gözüküyor.
Evet.
Bir yandan da birlikte seninle gördüğümüz gibi hem güvenlik anlamında Euro N C A P tarafında çok ciddi çalışmaları var. Öte yandan yedek parça ve üretim anlamında çok büyük bir kabiliyetleri var. E, Türkiye'deki Chery bile Mart ayından buraya neredeyse otuz kırka yakın bayi açarak, yetkili satıcı ve servis açarak Türkiye'nin her tarafında e, size ulaşılabilir bir hal e, bıraktı. Dolayısıyla kafanızda çok fazla soru işareti yaratacak bir şey kalmadı.
Şimdi tabii ben şunu söylüyordum arkadaşlar. Yani Çinli markaları göremediğimiz için bugüne kadar fikir bir yorumda bulunmakta güçlük çekiyorduk. Çünkü bu deneyimi bir yaşamak gerekiyor. Birkaç yıl geçmesi gerekiyor. Ama Çin yolculuğumuz beni etkiledi. Ben yıllar önce, yaklaşık bir on yıl önce de tekrar bir Çin'e gitmiştim. Oradaki bir başka markanın fabrikasını görmüştüm. Hakikaten içler acısıydı. Ve ben bu yeni seyahatte de, Nisan ayındaki seyahatte de Aynı düşünceyle gittim, ön yargılı gitmişim. Bunu net size söylüyorum. Bir fabrika gördük ki Wuhu'da hem Chery'nin hem ana merkezi var hem de mega fabrikası var.
Evet.
Bu fabrikada yılda üç yüz bin otomobil ve iki yüz bin tane parça üretiyorlar. Bir dakikada bir otomobil çıkıyor banttan. Fabrikada üç yüz altmış iki tane robot var. Ama benim en önemli etkilendiğim şeylerden bir tanesi Asya'nın ilk ses e, yalıtım ya da laboratuvarı. İşte burada ne yapıyorlar? Otomobilin titreşimini ölçüyorlar, dışarıya yansıttığı sesi ölçüyorlar, kabindeki sesi ölçüyorlar ve iyileştirmeler yapıyorlar. Aynı zamanda da bir crash test, yani bir çarpışma testini fabrikanın...
O beni çok hayrete düşürdü.
Evet, evet yani çünkü ben te, biz ikimiz de Volkan'la birlikte çok uzun yıllardan beri otomobil gazeteciliği yapıyoruz ve dünyadaki fabrikaları Amerika'dan Japonya'sına, işte Çin'ine, Batı'daki, Avrupa'daki çoğuna hani gittik dolaştık, çarpışma testlerini de gördük.
Özgüven. Bu bir özgüven işi.
Fabrikalarda çarpışma testi olan otomobillerin sayısı çok fazla değildir.
Çok az.
Bunlardan bir tanesi. Arkadaşlar bunu övgü olarak algılamayın. Bu bir defakto gerçek olarak size bunu anlatmak istiyorum ve o yüzden bunları söylüyorum.
Bu şey sanki Ufuk abi, yani marka, ben her şeyime güveniyorum, üretimime güveniyorum, güvenliğime, unutmayın Euro N C A P haricinde başka güvenlik testlerinde Asya N C A P, Latin N C A P bunlara da giriyor markalar ve hepsini tek tek geçmek zorunda.
Evet.
Aslına bakarsanız yani aşılması gereken önünde başka şeyler de vardı. Çinliler biz fuara gittiğimizde Şanghay'da şunu söylediler. Gelecek ya bir dönem Korelilerinde, bir dönem Avrupalılarında, gelecek de bizim diyorlar. Bunu göreceğiz. Ya üretim anlamında gerçekten gelecek onların, onu görüyoruz da çünkü Avrupalı markaların da Çin'e çok büyük yatırımları var. Avrupalılar da Çin'e es geçmekten korkuyorlar, es geçmiyorlar. Dolayısıyla e, markalar da hakikaten iyi. Bu arada belki lafına da bir ilave yapacağım. Yakın dönemde de Chery markası Türkiye'ye marka içerisinde markalar getiriyor. Aslına bakarsanız bir bilgi verelim. Omoda Chery'nin bir markası olarak satılıyor.
Evet, şu anda Türkiye'de Tiggo yedi Pro, Tiggo sekiz Pro ve Omoda beş var.
Pro, Omoda, Omoda beş.
Omoda'nın elektriklisi gündemde.
Omoda elektriklisi de abi ben şu anda biraz izledim. iki bin yirmi dördün ortalarında çıkacak gibi gözüküyor. Bence eğer Türkiye zaten büyük pazarlardan bir tanesi olabilir. Hemen gelirse Türkiye'de
Çin'de yine gördüğümüz ve e, test etme şansı kısa bir süre olsa da bir otomobil vardı. Sedan, Arrizo sekiz Sedan.
Arrizo sekiz çok, çok Türkiye'ye uygun olacak.
Bu otomobil de Türkiye'ye gelecek. Dediğimiz gibi Omoda beş elektrikli gelmesi muhtemel. Tiggo beş var. Daha küçük bir S U V otomobil ve Jetour var. Doğru mu söyledim?
Dzeko. Dzeko, Dzeko gibi oluyor.
Yok, Jetour. Ha, bir tane de Jaecoo.
Dzeko.
Jaecoo var. Ee, onlar premium markalar. Onların da gelip gelmemesiyle ilgili bir çalışma var.
Ama benim, benim tahminim iki bin yirmi dörtte Jaecoo markasını göreceğiz ve bu arada biz Jaecoo markasının bir modelini de orada gördük. Hatta bir de konseptini gördük. Yani Türkiye'de değil mi? Baya baya e, bu, bu arada görüntülerden de belki size e, biraz kuple de veririz. Hakikaten Bizim Çin'le ilgili Ufuk abinin gibi algımızı, fikrimizi e, olumlu yönde değiştirdi. Çinlilerin de tabii kat etmesi gereken yollar var, tartışmıyorum. Yani kalite, sürdürülebilirlik, premium hissini algıyla değiştirme ve bunu teknolojiyle arttırma çok önemli. Mesela ben mesela Çinli markalarda şunu görüyorum. Genelde Çin malı lastik kullanmaya çalışıyor. Bu otomobilde de o var. Birazcık daha bana sorarsanız daha izolasyonu iyi bir lastikle otomobilin yol sesini azaltma şansımız var.
Evet, aynı şeyi ben de söyleyecektim. Yol sesini azaltma mümkün. Çünkü hani gerçekten bu konuda çok başarılı Asyalı ve Batılı markalar var. Yani bence Çinliler de öğrenecekler. Yani çünkü düne kadar kendi pazarlarında büyük hakimiyetleri vardı.
Tartışmasız.
Fakat bu yetmedi. Avrupa'ya da açılmaya başladılar. Dünyaya da açılmaya başladılar. Onlar da yeni bir yolculukta. O yolculukta da biz de işte takip etmeye çalışıyoruz. Size de artıları ve eksileri vermeye gayret ediyoruz. Ben yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hakikaten Chery Türkiye'de çok önemli bir mesafe kat etti. Yaklaşık on bir aydır Türkiye'de olan bir marka. Daha doğrusu Mart, Mart sonu.
Mart ayından bu yana. Yani dokuz ay daha yeni oldu aslında.
Mart sonu on ay diyebiliriz.
on ay, on ay.
Mart sonu. Ne kadar sattı arkadaşlar biliyor musunuz? İlk on ayda, yani Ekim sonu itibariyle otuz bir bin araç satıldı.
İlk toplantıyı hatırlıyorsun Ufuk abi. Markanın genel müdürü Ahu Turan bizim hedefimiz ilk ona girmek demişti ama böyle üstü kapalı. Aslında bence onlar da bu kadar hızlı bir şekilde ilk ona gireceklerini tahmin etmiyorlardı.
Peki ben şimdi yeni bir bilgi daha aldım. Kasım'da da yaklaşık dört binlik bir satış gerçekleşmiş. Yani toplamda otuz beş bini geçen bir satış rakamı.
Müthiş.
Şimdi on aylık rakamlara baktığımda, ben gelmeden O D M D'nin rakamlarına baktım. Türkiye'de oldukça kuvvetli markalar var değil mi?
Tabii.
Onlardan bir tanesi Dacia otuz dört bin satmış. Citroen otuz beş bin satmış. Skoda yirmi yedi bin. Toyota ki çok kuvvetli markalardan bir tanesi otuz iki bin satmış.
Tabii ya. Türkiye'de üretimi olan markalar.
Şimdi, şimdi <laughs> nereye geleceğim? Arkadaşlar on aylık bir satış performansıyla toplam adet olarak baktığımızda bu güçlü markaların satış rakamlarını geçmesi çok önemli bir gösterge.
Çok büyük şapka çıkartılır.
Tüketici demek ki fiyatıyla, performansıyla, tasarımıyla bu markaya eğilim gösteriyor ve satın alıyor.
Aynen öyle.
Bunun üzerine söyleyecek fazla da bir şeyim yok.
E tabii yani
İşte şunu söyleyebiliriz. Motor bir nokta altılık motor birazcık daha iyi olabilir değil mi?
tartışmasız.
Lastikler belki ses sorununu halletmek için daha şey olabilir. Sen şanzımanla da ilgili bir şey.
Bence motor şanzıman uyumuna birazcık daha çalışsalar muazzam bir ikili olur.
Yani dolayısıyla arkadaşlar yani artılara eksilere baktığımızda Chery çok önemli bir mesafe kat etti ve yeni gelecek olan işte sedan Türkiye'de önemli bir pazar. Daha küçük Tiggo beş geldiğinde bambaşka bir noktaya gidebilir.
Tabii. Yani ben şey gibi diyorum. Aslında yolun çok başındalar hala ama ellerindeki otomobiller de hiç fena değil. Yani Ufuk abi gerçekten ufak iyileştirmeler, ufak düzeltmeler biliyorsun. İlk otomobillerden sonra bir makyaj gelir, sonra bir yenilik gelir. Bambaşka bir şey çıkabilir ortaya. Şu anda mevcut Chery modelleri bile, şu anda önümüzde bir tane Omoda beş var, onu da görüyoruz. Hakikaten hem yakışıklı hem başarılı. Evet dediğiniz gibi belki birazcık daha düzeltip. Mesela ben Tekrar ediyorum. İşte motor şanzıman uyumunu birazcık daha iyi yapmalılar. Lastikleri belki daha, belki bir Çinli markanın daha izolasyonu yüksek bir modeliyle değiştirmeliler. Ama bunların hepsi çok çözülebilir şeyler.
Yani şimdi malzeme kalitesine bakıyorum arkadaşlar. Yani batılı bir markanından farklı bir malzeme yok.
Yok.
Hakikaten çok da şık kullanılmış. Alüminyuma benzer bir malzeme görüyoruz. Burada da yine bir şekilde ahşap görünümlü bir malzeme var. Kalitesi gayet iyi.
En temel yorum şu olabilir. İnsanlar bu malzeme beş sene sonra ne olacak diye soracaklardır şimdi Ufuk abi sana. Aslında bunun Chery'de cevabı var. Çünkü bu otomobili zaten beş senedir satıyorlar bir yandan da. Ve bize Çin'de anlattıkları kadarıyla müşteri memnuniyet endekslerinde özellikle Avrupa'da sattıkları otomobillerde hakikaten çok iyi neticeler almışlar. E zaten Türkiye'de de farkındaysan müşteri memnuniyetini arttırıcı birçok şey yapıyorlar. Hem sosyalleşme anlamında hem otomobil bilincine katkı sağlama anlamında. Sözün özü kalıcılar Türkiye'de görüntüde şu andaki hissiyatta. Yatırım olur mu olmaz mı onu görürüz ileride ama şu andaki otomobiller ve mevcut Türkiye'deki konjonktürde hakikaten çok iyi bir yer elde ettiler. Tiggo sekiz Pro, yani bir kere daha söylemekte fayda var. Yani gerek oturma düzeni, gerek baş mesafesi, gerek bagaj alanı, gerek tasarımı, gerek koltuklarıyla bence geçer notu benden aldı.
Şimdi bir de şeyden söz edelim. Süspansiyon sistemi benim dikkatimi çekti. Oldukça konforlu. Önde Mcpherson süspansiyon sistemi var.
Konfor olarak
Arkada da bağımsız süspansiyon sistemi. Onun katkısını zaten görüyoruz. Yol tutuşu da gayet iyi, değil mi?
gayet iyi.
Şeyde yani şehirler arası yolculukta da gayet konforlu. Şehir içinde de e, kasislerde, işte bozuk yollarda da.
Böyle yol sesi falan da yok, farkında mısın? Çok fazla. Yani şimdi biz yüz yirmiyi aşmamaya gayret ediyoruz. Hani böyle rahatsız eden bir rüzgar sesi, uğultusu da çok fazla. Ama yani tabii çok yüksek hızlara çıkarsanız büyük aynaların sesini kesin duyarsınız.
E, Volkan, bir bilgiyi daha paylaşalım izleyicilerle. Chery'de bir Türk imzası var. Türk tasarımcı Hakan Saracoğlu yaklaşık on bir yıldan beri tasarım direktörü olarak çalışıyor ve Chery'nin tasarımlarında oldukça etkili dizaynlar gerçekleştiriyor.
Çin'de de tanışmıştık Ufuk abi. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Özellikle Avrupalı tüketicilerin beklentilerine yönelik e, Almanya'da bir tasarım stüdyosu da kurmuşlar. Dolayısıyla Almanya'daki Avrupalı tüketicilerin nabzını oradan yakından yokluyorlar.
Hakan Saracoğlu Chery'den önce Ford ve Porsche'de görev almıştı.
Evet.
Oldukça etkili ve etkin isimlerden bir tanesi.
Evet Ufuk abi, yaklaşık üç yüz kilometreyi geride bıraktık. Şimdi otoyoldan çıkıp normal çevre yolundan Kaz Dağları'na doğru, hedefimize doğru gidiyoruz.
yüz kilometre gibi bir şeyimiz var, mesafemiz. Bir buçuk saatlik
Tam yüz yedi kilometremiz kalmış gerçekten.
Bir buçuk saatlik bir süre sonra varacağız. Peki yakıt tüketimine şöyle bir bakalım.
Şu anda ortalamam benim sekiz nokta dokuz litre olarak gözüküyor. Ee, birazcık daha düşük tempo ile gidersem sekizi gördüm. Ama yani tempo sizin ayağınızın altında işin özü. Benim ortalama tahminim abi sekiz ile dokuz bandında çok rahat gidebilirsin bu otomobil. Ama ondan sonra size kalmış.
Tabii otoyolda biraz da yüksek hızlarda gitmek gerekiyor.
Tabii.
Biz de yaklaşık bir yüz yirmi kilometre ortalamayla gittik.
Otoyol hızını aşmamaya gayret ettik.
Yani sekiz sekiz nokta beş ile dokuz arasında bir rakamı gördük anlık olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şu anda da
Mesela şu an tüketim düşecek. Öyle bir tempoda gideceğimiz bir yoldayız. Dolayısıyla hani bu boyutlarda bir otomobil için kabul edilebilir. Oldukça iyi. Çok da fazla bir şey yapmama gerek kalmadı. Hani ne vites değiştirdim, ne bir şey yaptım. Adaptif cruise kontrol, adaptif hız sabitleyici ile de yolum hakikaten benim için pratik bir hale geldi.
evet, yola devam ediyoruz.
Evet, Tiggo sekiz Pro ile İstanbul'dan yaklaşık dört yüz kilometrelik bir macera ile Ufuk abiyle birlikte keyifli bir gün geçirdik ve günün sonunda Kaz Dağları'nın tepesinde Manicik aslındayız. Otomobil bizi hiç mahcup etmedi.
Evet, sakin bir yolculuk yaptık arkadaşlar. Kimi zaman otoyoldaydık. Otoyolun kurallarına göre bir hız sınırına uyduk. Daha sonradan da şehirler arası yoldan bu gördüğünüz cennet Kaz Dağları'na ulaştık. İyi bir yolculuk oldu. Otomobille ilgili düşüncelerimizi paylaştık. Videoda zaten gördüğünüz, umarım beğenmişsinizdir.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
E, güzel bir bilgi de verelim. Aslına bakarsanız biz şehir hız kurallarına uymaya gayret ettik karayollarındaki. yüz yirmi kilometre hızla giderken ortalama dokuz litreler civarında tükettik. E, bölünmüş yola geldiğimiz zaman bu Kaz Dağları Balıkesir arasındaki yolda da yaklaşık yüz on kilometrede ortalama sekiz nokta dört litrelik bir tüketim vardı. Neredeyse bin yedi yüz kilogramlık bir otomobil için hiç fena olmayan rakamlar. Otomobil içinde bahsettiğimiz gibi de yani verimlilik anlamında da iyi otomobil ama dediğimiz gibi konfor, büyük bir aile hacmi, geniş bir bagaj hacmi isteyenler için hakikaten iyi çözümlerden bir tanesi.
Volkan'ın söylediği gibi yakıt tüketim değerlerine baktığımızda markanın e, vermiş olduğu değerlerle birebir aynı e, olduğunu gördük. Bunun için de şöyle yaptık. Otoyoldaki kurallara uyduk, hız sınırına uyduk. Şehirler arası yolda da yine benzer bir şekilde kurallara uyup sakin bir otomobil kullanımı yaptık. Eğer ki performanslı kullanıp vaktimiz yok ve hızlı gitmek durumunda kalsaydık tabii ki yakıt değerleri, tüketim değerleri yukarı çıkacaktı.
Tüm otomobillerde olduğu gibi.
Tüm otomobillerde olduğu gibi. Evet, biz keyifli bir yolculuk yaptık. Kaz Dağları'nda güzel bir yere geldik. Bu akşam konaklayacağız ve yolculuğun e, yorgunluğunu atacağız. Bizden bugünlük bu kadar.
Sorularınızı, görüşlerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ufuk Sandık ve Volkan Demirkuşak YouTube hesaplarınıza bütün eleştirilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.